Sıradaki oyunumuz Gece O Kadar Sisliydi Ki İkisi de Kayboldular. Bu oyun işsizlik ve fırsat eşitsizliğinin sonucu bireyin yaşamını devam ettirebilmesinin bir yolu olarak yasa dışı yollara başvurmasını anlatmaktadır. Suç işlemenin bir tercih mi yoksa sosyoekonomik yapının bir dayatması mı olduğunu tartışmaya açmaktadır. Gelir dağılımında adalet, fırsat eşitliği, sosyal devlet olgusu tam olarak işlemiş olsaydı Tonho suç işlemeye yönelir miydi? İyi seyirler dilerim.
Muhteşem. Tam istediğimiz gibi.
Kaltağın tekisin sen.
Bulaşma lan yine.
Kadını vurmak zorunda mıydım? Polis birazdan tepemizde. Merak etme.
Kim olduğumu kim bilecek?
Vurduğun kadın biliyor.
Ne diyorsun be? Karı belki de öbür dünyada.
İnşallah yaşıyordur.
Yok yok. Cennettedir o şimdi.
Adam peki? Bir de o var.
Ne olmuş adama?
Suratını gördü.
Kim olduğumu nereden bilecek?
O göt suratını bir güzel tarif eder. Aynasızlar da bulur.
<laughs> Aynasız var mı? O kadar marifetli değiller.
Sen öyle san. Nasıl görmek isterdim ilk enselendiğin anki surat ifadeni?
Adamın kasları iyiydi ama. Suratında aptal bir ifade vardı. Kaslara çalışmaktan herifte beyin kalmamıştır. O akılsız bakışlarla kimseyi tarif edemez o.
Gariban sana hiçbir şey yapmadı ki. Almak istediğimizi de aldık.
Oldu bir kez. Üzülüyor musun?
Aynasızlar birazdan ensemizde.
İkide bir de onlardan bahsetme.
Göreceğiz.
Lan?
Korkuyor musun lan sen?
Siktir git. Hapishane köşelerinde sürünmeye niyetim yok benim.
Yürekli insanlar içindir hapishane.
Benim için değil. Ben okumuş adamım.
Hay senin okumuşluğuna sokayım. Şu yaşadığın hayatla hapishane arasındaki farkı bana bir anlatsana. Hem zaten olur da oralara düşersen koğuşun gülü olursun.
Bana en fazla 3 ay verirler. Ama gülün dikenini sana saplarlar.
Niyeymiş?
Adam yaralama orospu.
Anandır.
Suratına baktıkça midem bulanıyor.
Aynen, benim de.
Gidiyorum buralarda. Artık ayakkabılarım da var. Bir iş bulup hayatımı bir düzene sokmanın zamanı geldi. Artık sabrım kalmadı.
Bir süre daha kal. Benden öğreneceklerin hepsini daha anlatmadım sana.
Ha siktir lan.
Tanımıyorsun lan daha beni. Bu çılgın, bu amansız Vico'yu. El avuca gelmez, baş edilemez, serseriler kraliçesi Victoria'yı. Parktaki karı öldüyse ne iyi olur ama. Artık fotoğraflarım gazeteleri süsleyecek. Suratımı gören hem bir inceden ürperecek hem de gizliden gizliye hayranlık duyacak. Şu andan itibaren herkes titresin ve ayağına denk alsın. Serseriler kraliçesi Victoria aramızda dolaşıyor.
İflah olmazsın sen fıttırık karı.
Vay be! İflah olmaz Vico. Fıttırık Vico. El avuca gelmez Vico. Gazetelerde yazılar yayınlanacak benim hakkımda. İnsanların yüreğini ağzına getiren yazılar. Parklarda dolaşmak cesaret isteyecek. Bak eğer istersen seni yanıma asistan olarak alırım. Bütün monitörler de elimizin altında olur o zaman. <laughs>
Sapık karı.
Lafına dikkat et. Bundan sonra soygunlar sırf para için yapılmayacak. Bana manita lazım. Onları silahımla çırılçıplak soyup oynatacağım. Kısacası parkta efsane olacağım.
Hayvan karı. Bırak şimdi gevezeliği de gel paylaşalım şunları. Ayakkabılar benim.
Herkese bir ayakkabı.
Tek ayakkabıyla ne yapılır lan?
Bilmem. Beni ilgilendirmiyor.
Ayakkabılar benim. Soygun işine de bu yüzden girdim ben.
O zaman kalanlar benim.
Kalanların yarısı. Diğer yarısı benim.
Oh, no senin.
Tamam Vito, al hepsini.
Kazık atmıyorum sana. Ayakkabılar gerçekten çok kıymetli. Hı? Gömlek senin olsun. Ah, bu küpeler de senin olsun. Onları nasıl kullandığını görmek isterdim. Geberirdim gülmekten herhalde. Gerçekten gitmek istiyor musun?
Sadece istemiyorum. Gidiyorum da aynı zamanda.
Niye bir gece daha kalmıyorsun? Parasını da ödemiştim buranın.
Önemli değil.
Kalacak yerin var mı?
Bulurum bir şey. Artık hayatımı bir düzene sokmanın zamanı geldi. Ayakkabılarım da var. Üstesinden gelirim elbet.
Önce kendime yeni bir tabanca ve bıçak satın alacağım.
Allah kahretsin! Küçük.
Ne oldu? Girmiyor mu?
Ufak geldi.
Tükürükle.
Niye?
Girer o zaman. <laughs>
Saçmalama, olması lazımdı aslında, lanet olsun.
İşin kötü yanı ayakkabısız talim edeceksin yine.
Böyle şansın içine sokayım.
Terbiyesiz herif, küfür etme. Bundan sonra soygunlarda soracağın ilk soru ayakkabı numarası olsun. <laughs> Lan. Ver bakayım. Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Ucuna bir delik açsak.
Kapa çeneni.
Bu durumda kaldın buralarda.
Dinle Vito.
Buyur.
Ne kadersiz bir herif olduğumu gördü.
Senin elin bir soygun daha yapar.
Hayır. Ayakkabı için girdim bu işe. Yapmam artık.
Ağlama hemen. Bir soygunla çözeriz ayakkabı işini.
Yokum böyle bir işte daha. Yakışmıyor benim gibi okumuş bir insana. Herkes gibi belli bir işim, mesleğim olsun istiyorum. Bir fikrim var. Seni kandırdığımı sakın aklına getirme. Ayakkabılar küçük geldi bana, sen de gördün. Ayaklarım seninkilerden birazcık büyük.
Birazcık. <laughs> Buna gülerim işte. Nah böyle.
Ama senin ayağına olur.
Bana satmak mı istiyorsun? Ayakkabıya ihtiyacım yok.
Biliyorum. İkimizin de ayakkabısı olacak bu durumda.
Halbuki benim ayağıma cuk diye oturur. Değiştirelim diyorum.
<laughs> Yok ya.
İyi bir teklif benimkisi. İkimizin de ayakkabısı olacak bu durumda. Yapacağım bu kıyakla ikimizin de ayakkabısı olacak.
Senin ayakkabının olup olması hayatım falan benim sikimde bile değil. Hayırseverler Derneği değilim ben.
Ne kaybedersin ki?
Senin okuduğun o mektepten sokaklarda 20 tane bitirdim ben. Sen değil, Feriştah'ın gelse oyuna getiremez beni.
Ne aynı lan, altı üstü ayakkabıları değişeceğiz.
Ayakkabıları değiştirip siktir olup gideceksin. Polis de gelip kabak gibi beni burada bulacak.
Yeter artık, yeter.
Yeter ayol, yeter. Hadi orada. Senin mızıldanmalarından da ben bıktım. Beğenmiyorsan sana sunulan bu hayatı bitir. Bir mermiye bakar alt tarafı. Tetiğe bastığından itibaren de insanlar biraz kafa dinlemeye başlar. O tabanca da ilk kez hayırlı bir işe yaramış olur.
<laughs> Çok haklısın. Bir daha mızıldanmalarımı işitmeyeceksin. Tek çare bu galiba. Yapılması gereken yapılmalı.
Silah boş la. <laughs>
Biliyorum. Artık boş değil Viko.
Ne yapmak istiyorsun? Kendini öldüreceksin. İntihar edeceksin yani. <laughs> Sahi mi? Konuşsana.
Seni öldüreceğim Viko.
Beni. Niye? Ne yaptım ki sana?
Sen daha iyi biliyorsun.
Şakaydı. Hoşuna gitmediyse unut. Unutalım.
Sen aşağılık bir kadınsın Viko.
Ha, Allah belamı versin. Yemin ediyorum bir daha yapmayacağım. Söz.
Çıkar ayakkabıları.
Tabii tabii değişelim. Tabii değişelim. Hemen hemen. Hemen. Al. Değişti.
Yetmiyor. İğrençsin lan sen. Canın cehenneme Viko.
Hayır. Yapma.
Gebereceksin.
Dinle Tom, dinle, dinle. Bir saniye, bir saniye. <laughs> Ne yaptım? Ne kötülük gördün benden?
Geçti artık.
Bunu bana yapamazsın. Ama Tom, sen benim en kadim dostumsun.
Orospuların dostu olur.
Ne olur yapma bunu bana lütfen. Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor. Yakışmıyor bizim gibi aklı başında insanlara.
Kes lan!
Tonho biz...
Kes lan dedim!
Sevdiklerinin başı için yapma. Ne olur. Yemin ediyorum. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Kızdırmayacağım seni gerçekten. Dinle beni.
Köpek!
Dinle insafını.
Konuşsana. Gülsene. Hadi. <laughs> Viko? Viko!